Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir araba kaçırma Vol on dört ile birlikte karşınızdayız. Hep akşamleyin araba kaçırıyorum. Yani hep dediğimde ikidir video çekiyorum zaten uzun zaman sonra. Hmm, tamamdır. Ee, arabayı akşamları kaçırabiliyorum. Sabahları öyle çok bir e, vaktim olmuyor değil, arabayı alamıyorum. Çünkü babam falan kullanıyor. Maskeyi de çıkaralım ya. Akşama kadar tak tak tak. Bugün biraz çarşı pazar e, gezeceğiz. Şarkımızı da açalım. Sanayideyim şu an. Arabanın bir e, derfiyosu mu ne? O değişti. Babam da dedi git e, sanayiden arabayı al. Ben de dedim ooo hemen hemen hemen. Geldim arabayı almaya. Yani eskiden e, oyun videoları çekiyordum. Çektiğim oyun videolar çok emekli ve e, sonrasında işte YouTube'a yükledikten sonra çok izlenme elde etmeyince ben de araba kaçırma videolarına tekrardan döndüm. Zaten bundan önce attığım araba kaçırma volü on üç çok izlenme aldı. Çok güzel yorumlar almadı. Hiç yorum gelmedi. <laughs> Sürüşüm hakkındaki yorumları e, yani düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Yani nerede bir hata yapıyorum, sürüşümde bir hata, bir yanlış varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sanayiden de bir çıkaydık. Tır sola mı dönüyorsun? Tır. Tamam, sola dönüyor. Bugün tam ana yoldan e, süreceğiz. Otobanda. Tam yol.
Serisi gelecek. Ta polis var. Tam şu başta şey var, polis.
Ne benden geçebildin ne ona döndün. O sen sen gördüm, gördüm anladım. Ne benden geçebildin ne ona döndün. İşte bu gördüğüm, bunun adı kördüğüm baram. Nasıl bir duygu bu kulaklarımdan kul hakkına gidiyor yavaş yavaş.
Hadi Golf, yol ver.
Kafası karışık, aklı bir karış. Buna aşk diyorlarmış. Çekindim işte, söylemedim. Unutup gidelim böyle. Saklarım sır gibi, tabi tabi öyle. Aklımda yoktu, bir de soğuktu. İçime ukdeydin, seni gördüm.
Yol verseydi geçerdim. Aslında ehliyetim yok. Öyle çok bir e, yanlış bir hareket tehlike, tehlikeye de sokmak istemiyorum kendimi. İyi yırttın Golf. bir altı ama o Golf bir altı idi, bu bir dört model.
Sen sen gördüm, ne benden geçebildin
Sağdan gidebilir miyiz?
O sen sen gördüm, gördüm
Oha, o nasıl selektör yapmak demek?
Ne benden geçebildin ne ona döndün.
Haydi ya, haydi.
İşte bu gördüğüm, bunun adı kördüğüm baram. Nasıl bir duygu bu kul hakkına gidiyor yavaş yavaş.
Trafik yavaş akıyor ya.
Kafası karışık, aklı bir karış. Buna aşk diyorlarmış. Çekindim işte, söylemedim. Unutup gidelim böyle. Saklarım sır gibi, tabi tabi öyle. Aklımda yoktu, bir de soğuktu. İçime ukdeydin, seni gördüm.
Hatta şöyle diyor, araba geliyor. Neyse. Şöyle yapalım ya. Dur, arkadan da araba yok. Şöyle yap. Evet. Kardeş
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnatına inatına yaşarım, inatına da yaparım, yapıp bir daha yanarım. Sıfırım ben, noktayı da ben koyarım. Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma. Yoluna düşenin yolunu yapma. İki cigara çekip yerini yap. Dumanı çek içine derdine tap. Zipini kapa kemeri tut yılanı salma. Her şeye he he deyip kafanı
Arkadaşlar otobanda inşallah güzel bir video olmuştur. Ee, İnşallah videoyu beğenirsiniz derken şurada bir
durmaz. Hep dedim ve derim bu da yanına kalmaz.
neyse ambulansmış. Polis zan ambulansmış. İyi. İnşallah videodan e, keyif almışsınızdır. Ben otobanda öyle çok gazlayamadık ama e, olsun. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Bu acıya ölü bile hortlar. Sikiliyor seven deme biz bunu denedik. Senin kapeliğin kanında o nasıl bir genetik. Tereddüt ettim giderken ölüyordum. Psikolojimin amına koyuyordum. Onun önü kapalı kapı kilidi kralı bir otel odası gibi onun kalbi de paralı.